Bugün sizlerle şampiyonluk maçındayız. Kartal gücü mü şampiyon olacak, fırtına gücü mü? Eğer fırtına gücü kazanırsa fırtına gücü, eğer Beşiktaş kazanır, ay Beşiktaş diyorum. Kartal gücü kazanırsa Kartal gücü şampiyon. Şampiyonluk maçındayız. Herkes çok mutlu. Herkes yorumlara Kartal gücü şampiyon yazsın. Orta Neymar, Neymar, Neymar geldi ortası içeriye. Ronaldo, Ronaldo direkt. Neymar Roşota da çekmeye çalıştı ama önündeki oyuncu kesti.
Let's take another look.
Ghezzal.
Cavani in space.
Vurdu ve hemen dışarı gitti.
Sure he'd have got to that. Cleared forward by the goalkeeper.
Artık zorlu maçtayız.
He showed a bit too much to the opposition there.
Şampiyonluk maçı. Herkes yorumlara Kartal gücü şampiyon yazsın. Herkes yorumlara Kartal gücü şampiyon. Ya da kim şampiyon olursa olsun. Messi, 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 Lionel Messi, bu adam neyin nesi? Muhteşem bir gol atıyor Messi ve Kartal gücü şampiyonluk maçında 1-0 öne geçiyor. 1-0 öndeyiz. Şimdi Neymar Junior, Neymar, Neymar verdi. Ronaldo. Ronaldo muhteşem bir gol. 90 arası topu. Ronaldo 2-0 oluyor durum. 2-0. Cristiano Ronaldo. Gollerini yağdırmaya devam ediyor Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo. Ne yapıyorsun Ronaldo? Neymar, Neymar kaptı. Neymar Junior. Neymar kaptırdı topu. Griezmann alma çabaları. Enzo Roco. Muslera. Fernando Muslera. Muslera. Muslera gidiyor. Muslera. Muslera ne yaptın Muslera? Ne yapıyorsun Muslera? Muslera kaptı. Kun Agüero. Boş kale. Kun Agüero son anda kapıyor topu ve Lionel Messi. Messi vurdu. Dışarı. Durum 2-0.
Another look at this. Keeper sends it long.
Bakalım kim şampiyon olacak.
That's it for now.
Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarının sonucu Kartal Gücü 2-0. Ve devam ediyoruz. Şampiyonluk maçına devam ediyoruz. Evet, Hemen.
He showed a bit too much to the opposition there.
Ronaldo. Messi durum 2-0. Ronaldo, Cristiano Ronaldo, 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 Ronaldo vurdu. Kornel. Artık şampiyonluk için elimizden geleni yapıyoruz. Bakalım bu sene kim şampiyon olacak? 2000 Neymar vurdu ve dışarı.
Let's see how close that one was to going in. It really has been a clean game today. No cards just yet. Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
Kun Agüero, Agüero kaptı topu. Ronaldo, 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 Ronaldo.
Regains possession. And now they'll try and break.
Kun Agüero, Agüero, Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo ortası içeriye. Neymar vurdu. Ve başarı, şampiyonluk maçındayız. Ve maçı durduruyoruz hemen. Kayıt girelim, devam ediyoruz. Sayın dinleyiciler.
Guerrero.
Biliyorsunuz. Emecan seçiyor zaten Fury'den öyle takımları. Size daha önce de demiştik. Şimdi of, keşke Dream League fırtına gücüyle yapsaydık da. Neyse, onunla bir maç yapabildik anca. Fortuna ile bir de. Artık
Surely all they can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over.
Ve yavaş yavaş maç bitiyor.
Neymar.
Ronaldo vurdu ve gol! 3-0 durum 3-0 ve yavaş yavaş maç bitiyor. Ve maç yavaş yavaş bitiyor.
Time for a fresh pair of
Ve maç bitti. Şampiyon Kartal Gücü. Kartal Gücü şampiyon. Basın. Kartal Gücü şampiyon.